Ben Asmiye Ganioğlu. Ee, sınırlı sorumlu Kavaklıdere Hanımeli Kadın Kooperatif'in başkanıyım. Ee, buradaki amacımız <clears throat> yıllardan bu yana yapmış olduğumuz kurs arkadaşlığını e, bir kooperatife çevirip güçlü kadın, güçlü aile ve güçlü bir toplumu oluşturan kadınlarla birlikte e, ilçe kadınlarımızı da gücünü katarak, bizim güce katarak e, güçlü bir toplum elde etmek. Buradaki birçok ürünü kendimiz üretiyoruz ve e, ilçemizdeki kadınlardan alıyoruz bir kısmını. Yani üreten kadınlardan alıyoruz ve bu şekilde e, tedarik edip dükkanımızı genişletiyoruz. Yerimiz Muğla'nın Kavaklıdere ilçesinin Çayboyu mahallesinde Bozdoğan yolu üzerinde Hidayet Menteşe İş Merkezi'nde bulunmaktadır. Kolaylıkla ulaşabilecekleri yerdedir. Kavaklıdere'mizin coğrafi işaretli yerli cevizi. Yediğiniz zaman damakta tadını net hissedebileceğiniz bir cevizimiz. Adaçaylarımız bin iki yüz rakımdaki dağ köylerimizden toplanan birinci kalite adaçaylarımızdır. Aroması yüksektir. Ee, ya içtiğiniz zaman adaçayı içtik dersiniz. Yöresel çayboyu fasulyemiz komşu dumanıyla pişen, çok çabuk pişen ve çok lezzetli bir fasulyedir. Çayboyuna has yöresel fasulyemiz. Tarlalardan toplanan buğdaylarımızı değirmene götürerek hiçbir katkı olmadan elde ettiğimiz buğdaydan yapılmış unlarımız. Yöresel el yapımı eriştelerimiz yüzde yüz doğal, sebzeli, ıspanak, pancar, domates ve havuçtan oluşan eriştelerimiz. Ve çorbalıklarımız da aynı şekilde yöresel ve hepsini de kendi el emeği göz nurumuzla tek tek keserek imal ediyoruz. Sade eriştemiz bol yumurtalı, köy yumurtasından tabii ki. Bol yumurtalı eriştelerimiz. Gerçek hakiki deriden yapılmış el ürünü çantalarımız, aksesuarlarımız. Çantamız e, Anatolia çanta. Bunu pazen ve deriyle birlikte kombin yapıp imal ettik. Tek tek el emeğidir. Hiç, kesinlikle hiçbir şekilde e, makina değmemiştir. Kesimi, dikişi, her şeyi kendimize ait. Yine kartlıklarımız da aynı şekilde hakiki deri, el emeği, göz nuru, kesimi, her şeyi kendimize ait.
Gerçek hakiki deriden yapılmış el emeği göz nuru erkek kemerlerimiz ve erkek cüzdanlarımız, el emeği göz nuru ve yine aynı şekilde telefonluklarımız. Buralarını döverek, kendi elimizle, çivilerle döverek imal ettiğimiz telefonluklarımız. İlçemiz kadınlarının emek emek yapmış olduğu el emeği göz nuru örgülerimiz. Yöremizin olmazsa olmaz kekik suyu ve kekik yağımız. Ee, şifa niyetine burada kullanılıyor. Üşütmelerde, ishalde, e, mide ağrılarında birebir geliyor. Kadınlarımızın tarladan toplayıp soğuk sıkım yaptırdığı lavanta yağı sakinleştirici özelliğe sahiptir. Kavaklıdere'mizin köylerinin dağlarında yetişen adaçaylarımız aroması yüksek, şifası boldur.